Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skinland'dayız. Bir takas sitesindeyiz. Size bu siteyi anlatacağım. Detaylı bir şekilde nasıl para yüklenilir, nasıl paranızı çekersiniz, nasıl Steam bakiyelerinizi Skinland bakiyesi yaparsınız. Size bunu anlatacağım. Tabi videoya geçmeden önce arkadaşlar, yükleme yapmak isterseniz benim aşağıdaki linkime tıklayarak yükleme yapabilirsiniz. 1000 dolarlık yükleme yaparsanız 10 dolar ekstra yükleme yapabilirsiniz zaten. Açıklamaya bırakmış olduğum linkten arkadaşlar 5 dolarlık yüklemenizde 1 dolar, yok pardon, 10 dolarlık yüklemenizde 1 dolar, 50 dolarlık yüklemenizde 5 dolar, 100 dolarlık yüklemenizde veya takasınızda 10 dolarlık bir yükleme bonusu elde edeceksiniz arkadaşlar. Yükleme yapmak için şurada artı işareti var. Buradan gelip 1000 dolar veya 250 dolarlık drop alabilirsiniz. Ben bu hesaptan KYC doğrulamasını yaptığım için benden KYC doğrulaması istemiyor ama siz yapmadıysanız ister, korkmanıza gerek yok. 1000 dolar KYC doğrulama limiti var zaten. 1000 doların altında herhangi bir KYC doğrulaması istemeden drop alıp yapabilirsiniz. Buradan görmüş olduğunuz bankayla da yapabilirsiniz. Kriptoyla da yapabilirsiniz. Ben kriptoyu tavsiye ederim. Daha hızlı, daha kullanışlı, daha basit. Bakiye yüklerinizde bazen hesabınızı güvenlik amaçlı dondurabilir. Burada 7/24 açık canlı desteğimiz var. Buraya yazarak 2 dakikada açabilirsiniz arkadaşlar. Kripto ile yükleme yapacak arkadaşlar, burada kripto yükleme yapmak için kısa bir video var. Çok basit. Buraya bakarak da her türlü yüklemenizi veya takasınızı yapabilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz gibi yani güvenirliğini böyle büyük bir firmalardan, yani büyük bir YouTube kanallarından görebilirsiniz. Anomali var mesela, görmüş olduğunuz gibi Vaya var mesela, 1 milyonluk kanallar var. Bunlara güvenerek görmüş olduğunuz gibi siteye istediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz. Buy Skins'e gelelim. Envanterimde 3.45 var mesela. Böyle 3.45 yaptım. Ben 3 dolarlık ama görevde kullanılmış istiyorum. 0.15 floatlı istiyorum. Şöyle ekledim mesela. Ben 3 dolarlık öyle bir drop istiyorum mesela. Bana bul. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela MPF 15 floatlı trade up yapmak istiyorsanız mesela burada aradığınız dropları da bulursanız, böyle bulursanız çok iyi olur. Görevde kullanılmış hepsi. 15 floatlı. Görevde kullanılmış nadir floatı veya ben 0.7 de yapabilirim buna. Böyle az aşınmışın nadir floatı bana ver. 3 dolar da olsa istiyorum ben mesela. Görmüş olduğunuz gibi mesela yeni skinimiz var. Az aşınmış. Burada da görmüş olduğunuz gibi bu büyük ihtimalle hatıradır. 0.7 floatlı bana burada tüm dropları gösteriyor. Böyle arayıp da yapabilirsiniz veya 3 dolarlık değil, siz 1000 dolarlık bir drop istiyorsunuz ama 0.7 istiyorsunuz. FN değil ama FN yani 0.6 olsa fabrikadan yeni çıkmış olacak. Görmüş olduğunuz gibi AWP'miz, bayonetlerimiz var burada.
Deagle, Desert Deagle Blaze'imiz var. Böyle çok çeşitli fiyatınıza göre arama yapabilirsiniz. Çıkartma da isteyebilirsiniz. Sticker mesela ben Aramar 2021, Aramar 2020 diyorum mesela. Bana ver. 07 1000 doların üstü olmasın. Mesela burada 1000'den 1000 dolarlık yok. Maksimum bu kadar var diyor. Ben şuraya da 1000 dolar yaparsam büyük ihtimalle drop göstermez. Aramar yok diyor. Antwerp diyelim. Antwerp'de yok. Ben şu an ama tam 1000 dolar yaptığım için ondan olabilir. 900 dolar yapalım. 900 veya 1000 dolar arası. Bana Berlin çıkartması göster. Yokmuş. Rio 2022 yok. Şangay, Stockholm elinde yokmuş demek ki arkadaşlar. Charm da ekletebilirsiniz. Mesela ben charmlı istiyorum dedim. Şunu çıkartalım. 1000 dolar yaptığınızda 1000 doları geçmeden size buradan max drop'u gösterecek görmüş olduğunuz gibi. Şunu da çıkartalım. Bana 1000 dolar limit 1000 dolar koydum. 1000 doların üstünü bir kuruş geçmez. Yani bir sent geçmez yani, size öyle söyleyeyim. Burası böyle yani güvenilir. Güvenebilirsiniz siteye. Yani benim yaptığım burada alışverişler, alışveriş geçmişlerini görebilirsiniz. Küçük droplar yapmadım. Bıçak aldım. Eldiveni başka yerden aldım. AWP aldım. Karakter aldım. Toplasam burada mesela 1000 dolar falan bulur. Eldiveni çıkartalım. Hatta bu drop'un çoğunu ben buradan aldım. Hatta almaya da devam ediyorum. Sadece 850 dolar falan burada var. Görmüş olduğunuz gibi. Daha eldiveni de eklersem, çünkü ben bazen skin item satıyorum, birleştiriyorum falan. Yani 1000 dolar üzerinde bir envantere sahibim burada. Böyle geçmişimi de göstereyim. Limitleri mesela 46 dolar, 37 centler, 35 dolar. Görmüş olduğunuz gibi. Belli bir yerden sonra sayfalar gidiyor. 230 dolar mesela görmüş olduğunuz gibi. Yani küçük droplar da yapmıyorum. He, aşırı büyük droplar değil. Ama en azından çoğu kişinin normal bir bütçede yapabileceği droplar bunlar. Skinland'ı bugünlük burada bitirelim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum linke tıklayarak takasınızda bonus her türlü alabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğeni yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.